Unit eleven, on birinci ünite Past Simple. Biz past simple ne zaman kullanıyoruz? Completed completed action in the past. Eskide biten durumlar hakkında biz bunu kullanıyoruz. Ve olumlu cümleleri nasıl yapabiliriz burada? Olumlu cümleler için biz subject artı fiil iki artı object kullanıyoruz. Ve eğer fiil düzenli bir fiilse direkt ed ekleyeceğiz. Bakınız burada. They watch T V every evening. Her akşam T V, televizyon izlerler. Bu present simple, genel bir şey anlatıyor. Bur burada they watched they watched T V yesterday evening. Bakınız, yesterday eskide zaman, eskide eğer yesterday bilmem last night, last night varsa, last week varsa, yani bu last kelimesi, yesterday, uh, ago varsa, ondan sonra eskide zaman, a specific time, a specific time, zamanlar belli olursa, mesela tarihler bilmem bin dokuz yüz elli falan, o durumlarda direkt past simple. On they watch yesterday <coughs> evening <coughs> izlediler. Watched is the past simple. Watched geçmiş zaman. I, we, you, they, he, she, it için hiç fark etmez. Ed ekleyeceğiz. Uh, the past simple is often ed. Düzen, düzenli fiiller için biz ed ekliyoruz. For example, work, worked olacak. Clean, cleaned. Start, started. Dance, danced. Stay, stayed. Need, needed. Yani eğer düzensiz bir fiil varsa, mesela diyorum, atıyorum walk. Bunu ed ekleyeceksiniz. Direkt walked olacak. He, she, her şey olabilirsiniz. Ekleyebilirsiniz. I walked olabilir. He walked olabilir, fark etmez. She walked, we walked.
Örneklere bakacağız. I clean my teeth every morning. Bu every morning burada olduğu için bu genel bir şey durumu anlatıyor. Her sabah dişlerimi temizlerim. This morning, bu sabah, I cleaned, temizledim. Terry worked in a bank from two thousand five to twenty eleven. Terry bankada iki bin beş iki bin on bire kadar çalıştı. Worked. Yesterday it rained. Dün yağmur yağdı. All morning. Tüm sabah. Bakınız burada mesela zaman belli. Yesterday var. Bunlar direkt past simple olacak. It stopped at lunchtime. Öğle zamanda ne oldu? Durdu. We enjoyed the party last night. Bakınız yine de last night var. Direkt past simple. Biz partiden eğlendik. We danced. Dans ettik. And talked a lot to a lot of people. Ve çok insanla konuştuk. The party finished at midnight. Gece yarısında bitti. Burada bazen şeyler var. Ee, istisnalar var. Eğer fiil, eylem y ile bitse onu düşecek yani. Mesela diyelim cry, cry. Bunu biz direkt şöyle ed ekleyemiyoruz. Bu böyle olmuyor. Y A'ya düşecek ve cried şöyle. Stop ise iki tane P alacak. Study aynı şekilde cry gibi. Plan iki tane ne olacak? Copy de şey düşecek. <clears throat> Bunlar arkadaşlar düzensiz fiiller, düzensiz fiillere aa, ezberlemek zorundasınız çünkü farklı. Burada mesela write düzensiz bir fiil, biz ed ekleyemiyoruz. Write ne olacak? Wrote olacak. <clears throat> Bunları, bu kısmı ezberlemek zorundasınız. Evet. Burayı hepsini siz ezberlemek zorunda kalıyorsunuz. <clears throat> I, I, Usually get up early. Genelde erken kalkıyorum. But this morning I got, bakınız. Get düzensiz olduğu için got olacak. Yani get it yok. We did a lot of work yesterday. Dün çok çalıştık. Do, do, şöyle do olmuyor yani. Do, fiil iki ne olacak? Did olacak. Did şöyle. Caroline went to the cinema. Bakınız go, go, went olacak. James came into the room, took off his coat and sat down. Jim odaya gel geldi. Aa, ceketini çıkarttı ve oturdu. Yere oturdu. Bu düzensiz fiiller arkadaşlar biraz sorun yani bunu burada size adres vermiş. Appendix iki ve üç. En son aa, sayfalarda orada bulabilirsiniz. Onları hepsini ezberlemek zorunda kalıyorsunuz.